Fatih Bey, Kurban Bayramı'nın yaklaştığı şu günlerde ne gibi tavsiyelerde bulunursunuz? Etler nasıl muhafaza edilebilir?
Şimdi e, öncelikle e, halkımızın bu eti muhafaza etme konusunda e, bilinçlendirmek istedik. E, ilk önce kesilen hayvan eğer kuzuysa, kurbanımız kuzuysa, kavurma yapmak için e, bir miktarını aldıktan sonra geri kalan kısmını oda sıcaklığında, güneş görmeyen, e, sinekten uzak bir yerde askıda muhafaza edilebilir. <clears throat> Eğer kestiğimiz hayvan dana eti ise tabii bu poşetle ya da koliyle gelecektir. Bu eti de e, leğen, tepsi ya da yayvan bir kapta oda sıcaklığında en az beş altı saat e, muhafaza etsek, e, ondan sonra difrize koysak daha sağlıklı olacaktır. <clears throat> Şimdi e, vatandaşlarımızın yaptığı hatalardan birisi kaplarımızı, e, etlerimizi direktmen e, ağzı bağlı poşetler ya da ağzı kapalı kaplara e, koydukları için et terleme ve e, yeşerme, aynı zamanda kokuşma yapabilir. E, bu da etin gerek ömrünü gerek kalitesini düşürecektir.
Sucuk nasıl muhafaza edilmeli peki?
E, sucuk yaptırdığımız andan itibaren e, ilk önce sıcak bir odada en az beş altı saat yine sıcak bir odada muhafaza edilmeli. E, rengi kırmızıya ulaştıktan sonra bu, bu süre on saatte de çıkabilir, e, yirmi dört saatte de çıkabilir. Rengi yeterli kırmızılığa ulaştıktan sonra yine serin bir yerde, e, havadar bir yerde askıda tutulabilir. Bu da e, sucuğun gerek kalitesini gerekse e, ömrünü uzun tutacaktır yani. Bir de e, yapılan hatalardan birisi, mesela difrizdeki etimiz, e, şimdi et mesela di-, direkt difrize sıcak sıcak konulursa et yerine kas tüketir insanlar. Ama e, soğuduktan sonra konulursa ve en az işlem yapılarak konulursa daha kaliteli ve daha lezzetli olacaktır. Aynı şekilde eti, difrizdeki eti, e, tüketmeye başladığım, tüketeceğimiz zaman da ilk önce e, difrizden çıkardığımız eti mutfak tezgahında ya da sıcak bir ortamda değil, e, buzdolabımızın alt katında eriyinceye kadar muhafaza etmemiz lazım. Bu sayede etin rengi de, e, tadı da, kanı da, suyu da içinde kalacaktır. Lezzeti de azalmayacaktır. Teşekkür ederim.
Peki, teşekkür ederim.